Eyup Soyel merhabalar.
Selamlar Onurcuğum, nasılsın?
İyi abi sağ ol. Sen nasılsın görüşmeyeli?
Çok şükür vallahi uğraşmaya devam.
Bugün bir farklı geldin doğal olarak gözümüze.
Bugün ofiste de biliyorsun tadilat var. Toplantılar olduğu için bugün kravat taktık.
Abi gerçekten çok şık ve farklı duruyor kravatın biraz da.
Sağ ol abi.
Erkek şıklığıyla ilgili olmazsa olmaz aksesuarlardan biri olarak geçiyor kravatlar, değil mi?
Evet. Doğru.
Ama aynı zamanda bazıları için de boyna ip bağlamak olmaz dedikleri bir aksesuar kravat.
Doğru. O herhalde sen Ezel'deki sahneyi hatırladın.
Kendi boğazına ip geçirmek olmaz.
Şimdi şöyle, tabii kabadayı kravat takmayabilir. Ama centilmen bence takar.
Evet ve yerine göre doğru bağlama stiliyle doğru kravatlar.
Doğru bir yaka ve gömlekle. Aynen öyle.
O zaman biraz bu doğru olan nedir bu kravat hususunda birazcık bunu konuşmaya başlayalım seninle.
Tabii. Ya ben de internetin yalancısıyım. 4000 çeşit kravat bağlama metodu var. Ama benim kendim böyle bir tutorial izlemeden bildiğim 15-20 çeşit var. Genellikle kullanılan 3 işte veya 4 çeşidi var.
Hı hı. Nedir onlar abi?
Abi şimdi birincisi double veyahut da çift Windsor dedikleri. Zannedersem de Windsor Dükü'nün kraliyet ailesinden birinin.
Hmm.
Emin değilim ama Zoraki Kral filmindeki kralın kardeşinin kendi iki çeşit bağlama stili var. Tam Windsor veyahut da double dedikleri, bir de onun tek çeşidi. Bir böyle normal klasik babalarımızın bağladığı gibi tip var. Bir de bugün benim böyle boynumda olan gibi çok ince bir bağlama stili var. Benim en çok kullandığım 4 yöntem, bugün de bunları gösteririz. Ha böyle tabii balık sırtı gibi işte at yelesi gibi bağlayanlar da var da hani o bence birazcık şaklabanlık.
Peki detaya girmeden önce neden kravat sence aksesuar olarak erkek şıklığının olmazsa olmazıdır?
Çünkü takım elbiseyi tamamlar.
Hı hı.
Yani 3 parça bir takım giyiyorsan veyahut da çift parça bir takım giyiyorsan zaten biliyorsun, onları ileride çok ayrıntılı anlatacağız ama işte kurvazede eğer ki altı düğme ise en sağ alt düğme iliklenmez. Hatta Şerif'le de bunun Muhabbetini etmiştik.
Evet. Evet.
3 düğmede en alt düğme, hakeza gene 2 düğmede de en alt düğme iliklenmez. O iliklenmediği yerden ceketin, iyi dikilmiş bir ceketin birazcık açılması ve kravatın ucundan kemer kullanılıyorsa, kemerli bir pantolonsa, kemerli pantolon zaten kemersiz giyilmez.
Hı hı.
O kemerin ucunun tokasının birazcık gözükmesi lazım. Kravatı bazen ters bağlayanlar oluyor mesela. Spazzatura diyor galiba İtalyanlar. Yani çöp demek ama <laughs> yo aslında çok güzel bir stil. Ama mesela adamına göre gider. Yani böyle benim gibi daha iri yapılı, ciddi bir tipe değil de hani böyle daha 20'li yaşlarda, daha belki kirli sakallı, daha spor bir yerde daha uygun olur o bağlama tipi.
Hı hı. Ters bağlamak derken?
Onda o spazzatura zaten eforsuz stil, yani effortless style anlamına geliyor bu erkek modasında. Yani hani kravatın bizde kalın tarafı daha altta, ince tarafı üstte olur ya.
Evet.
Onda tam ters duruyor. Onu da göstereceğiz zaten.
Ha, tamam hatırladım. Aynen hatırladım.
Evet.
O zaman abi istersen önce şu senin şu an bağladığın stilden bir giriş yapalım.
Bir kere kravat bağlanacağı zaman bu kanun gibi yani bu en üst düğme iliklenir.
Hı hı.
İkincisi, çok şık bir yere gidiyorsan, günlük işte de kravat takanlar var ama ya atıyorum. Mesela çok mühim bir date'e gidiyorsan veya çok mühim bir imza atacaksan işte o gömleğin yakasının birazcık dar ve rahatsız olması lazım. Çünkü onda ancak kravatı sıktığın zaman şu dik duruşu sağlayabilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Hakeza bu ince bağlama stili böyle geniş yakada da olur. Onu öbür fotoğraflarda gösteririz. Mesela böyle banker tipi gömlekler vardır. Yani burası desenli, yaka ve manşeti beyaz olan mesela.
Hı hı.
Bizim hatta müsabaka gömleklerimiz de kural olarak öyle olmak zorundaydı. Ben mesela böyle bağlardım. O benim bazı gömleklerim vardı, yakası dar, ortasından pin geçen, kravat iğnesi değil ama yani yaka iğnesi geçen. Collar pin deniliyor. Bu İngilizce Türkçe kelimelere de dikkat ediyorum. Millet bozuluyor.
Yorumlarda gördüm ben de birkaç tane.
Evet, aynen. Okuyoruz yani yorumları da.
<laughs>
Yaka iğnesi diyelim. Yani mesela yaka iğnesi takılacak bir yaka tipinde kalın bağlanmaz. Böyle bağlanır. Veya bazı insanlar ata yaka gömleğe de kravat bağlar.
O da hakeza bağlanacaksa gene böyle bağlanmak zorunda. Bu onun dışında her yaka modeline uyan bir modeldir.
Peki tam buraya gelmişken hemen şöyle de bir şey sorayım.
Evet.
Papyon insanları var ve kravat insanları var.
Evet.
Sen kendini bu ikisi arasında nerede konumlandırıyorsun? Neden?
Şimdi smokinle papyon dışında bir şey zaten takılmaz.
Hı hı.
Ha, papyonun çeşidi onda mühim. Ben takım elbiseye, mesela bu takıma da çok klasik bir takım bu, çizgili. Papyon kimi insana göre olur ama bence gene olmaz. Veya böyle Celal Şengör gibi tatlı, sevimli, sakallı amcaysan olur ama benim gibi bir adam da olmaz. Ben tercih etmem. Ben kravat insanıyım.
Hı.
Ama hani illaki bir takım elbiseyle papyon takacaksan gri veyahut da krem rengi bir pantolonun üzerine lacivert iki düğme blazer, kırlangıç yaka olmayan bir ceketle belki tatlı olabilir. Hani böyle college style dedikleri veyahut da Oxford style dedikleri ama bence ben kravat insanıyım ve tercih etmiyorum.
Hı hı.
Mesela ben o şeyde fular takmayı tercih ederim. Yani öyle bir kombinde.
Peki bize başka hangi bağlama çeşitlerinden bahsedeceksin?
Windsor'dan bahsedeceğim işte. Çift Windsor'dan bahsedeceğim. Tek işte Windsor'dan bahsedeceğim. Ama bunu yakalarla ve hangi yakalarla da kullanılabileceklerini anlatacağım. Mesela Windsor için mesela geniş bir kravat bağlayacaksan o zaman böyle bir yaka tercih etmen lazım. Çünkü dar bir yakada veyahut da iğneli bir yakada olmaz. Yani onda böyle bu hani bu genişlikleri kesik yaka, tam İtalyan veyahut da yarım İtalyanı kullanman lazım. Ama bu şekilde bağlayacaksan geniş de olur, ince de olur, her tip olur. Şimdi yalnız tabii mesela şöyle de bir şey var. Bir date'e böyle kravat bağlama şeklinden gidilir. Veya bir şık bir iş toplantısına gidilir. Ama mesela bir böyle ciddi bir davete, yani çok resmi ve ciddi bir davete, yani düğün de değil ama işte bir G20 zirvesine katılıyorsan bence bu olmaz.
Resmi bir davet diyorum. Oo.
Hani onu da böyle Windsor tarzı bağlamak kuvvetli durur.
Hı hı.
En azından şimdi bu bağlama tiplerinin birazcık duruşla da alakası var. Onu hatta takım elbiseleri anlattığımızda yaka çeşitlerini daha ayrıntılı farklı bir videoda ileride ne yaparız Onur?
İşleriz ve anlatırız.
Evet.
Peki abi, böyle bir date'e çıkacaklarını düşünelim izleyicilerimizin ve onlara küçük bir tavsiye verme durumu olsa, kravat seçimiyle ilgili, bağlama şekliyle ilgili son pratik bir bilgi verirsen ne tavsiye edersin?
Aha. Tabii.
Bir kere kızı düzgün bir yere götürsünler. Yani şöyle, düzgün dediğim pahalı değil. Herkes şimdi bu yorumlarda parayla alakalı şeyler diyor. Yani düzgün dediğim Ayazpaşa'daki Rus lokantası olabilir.
Hı hı.
İşte veya böyle Rejans gibi bir yer olabilir. Ben şimdi hep Rus lokantalarından örnek verdim ama hani böyle birazcık daha bir kere hikayesi olan otantik bir yere götürsünler.
Hikayesi olan. Hı hı.
Yani bu bence bir midpoint olmamalı.
Süper.
Örnek veriyorum.
Hı hı.
Hakeza lacivert gibi siyah olmayan soft renkleri tercih edebilirler. Kravat bence bu şekilde bağlandığında şık olur. İpek bir kravat hoş durur. Bu böyle insanı çok ecnebiler şahin diyor. Yani hofkiş göstermez. Seni daha insana yakın gösterir.
Samimi bir diyalog oluştur.
Evet, aynen öyle. Bu renkler ve bu bağlama stili sizi daha samimi gösterir.
Cana yakın, sıcak bir sohbet oluşmasına.
Doğru. Aynen. Ve flörtöz belki.
Harika.
Tam kelime bu.
Aynen. <laughs> Beklediğim şey buydu, sana söylettim.
Evet.
<laughs>
Süper.
Harika.
Bunlar dışında kesinlikle ama kesinlikle kravatla cep mendili aynı renk olmamalı. Hakeza gömlekle cep mendili de aynı renk olmamalı.
Ton geçişleri mi olmalı sence, yoksa farklı renk mi patlatsın mesela mendilde?
Aynen. Mesela gösteririz. Şimdi bunun bir takım elbise, yani ceketle üzerine giydiğini varsayarsak buna daha böyle bordolu bir renk seni şık gösterir.
Harika.
Bence.
Süper. Ben de genel olarak şu an sana baktığımda hem renkli, hem şık, hem samimi, hem de karizmatik bir insan görüyorum.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu da bence biraz gömlek seçimin, biraz kravat seçimin, yeleğin buna kattığı kompozisyon.
Sağ ol. %100.
Bunların hepsi mesela klasik bir takım elbise giyiminden çok farklı bir şey görüyorum. Çünkü bize takım elbise daha böyle mesafeli bir şey olarak olur ama sende öyle durmamış mesela. Bu da bu bilgilerin görsele dönme şekliyle oluşuyor herhalde.
Aynen. Aynen öyle. Bir de bence siyah takım elbise, hele de siyah gömlekle beraber kimseye yakışmıyor. O İtalya'da mafya babalarının birilerini vuracağı zaman üzerinde kan lekesi gözükmesin diye kullandıkları bir adet.
Wow.
Siyah siyah katiyen giymesinler. Ben siyah takım elbiseyi de tercih etmiyorum. Düz siyahtan bahsediyorum. Çizgili olur gene.
Abi ağzına sağlık. Çok keyifli bir sohbetti. Yine bir sürü şey öğrendim ben ve muhtemelen izleyicilerimiz de.
O zaman beğendilerse beğenmeyi, abone olmayı ve çanı açmayı unutmasınlar.
Bunu da yorumlar için söylüyorum. Aynen öyle.
Bir de en beğendikleri kravat bağlama tipini ve yakayı yorumlara mutlaka yazsınlar.
Aynen öyle dememe müsaade var mı?
Tabii ki.
O zaman
Seyirciler kızıyor. Ben hep diyorum zaten.
bence seviyorlar.
Ben belki.
Aynen, sempatik bence. Görüşmek üzere.
Bye bye.